Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Geldi Başkan ve Numacher'in yapmış olduğu Anime Strong Race oyununda tam 500 tane pet açacağız. Yanlış duymadınız, 100 değil, 200 değil, 300 değil, tam 500 tane. Oyuna gelen yeni Halloween güncellemesinde baya bir şeker biriktirdim. Yaklaşık 185 tane Halloween petlerinden açacağız. 300-350 tane de normal petlerden açacağız. Lütfen başından sonuna kadar izleyin, efsane bir video olacak. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bana abone olursanız çok sevinirim. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Şimdi oyuna geçebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tam 44.7 milyon taç biriktirdim. Ve artık taç sıralamasına girdim. Şu şekilde şuradan görebilirsiniz. Neredeyim? Heh. 37. sırada Roblox Evreni YouTube yazıyor. Arkadaşlar Roblox Evreni benim eski ismimdi biliyorsunuz. Şimdi gerçek ismim olan Enes Efe olarak değiştirdim. Ama hala oyunda eski ismimi kullanıyorum. Normalde görünen adım Enes Efe ama ana ismim Roblox Evreni YouTube. Bunu da yakın bir zamanda değiştireceğim ama ne zaman bilmiyorum. Şu anda 37. sıradayım. 185 bin tane de şeker biriktirdim arkadaşlar. Güncelleme ile birlikte gelen petlerden de açacağız. 1000 şeker karşılığında, yani 1K şeker karşılığında yumurta açabiliyoruz. 185 tane bundan açacağım arkadaşlar ve neredeyse 350 tane de bu 150 binlik en pahalı yumurtadan açacağım. Oyun ilk çıktığı zamanlarda 16K'ydı yumurta. Şimdi 150K olmuş en pahalısı. Ve pet birleştirme makinesi geldi. Bu makineye gelip petlerimizi birleştirebiliyoruz. Ve arkadaşlar Halloween yarışını incelememiştik bir önceki videoda. Şimdi Halloween yarışını da inceleyeceğiz. Hemen şöyle auto click basmaya başlayalım. Ve oyunla ilgili birkaç detay vereceğim. Arkadaşlar normalde eskiden win sayımız arttıkça klik sayımız artıyordu. Yani klik basma gücümüz. Şimdi 1.52 basıyorum ya, 1.52K. Win sayım yani taç sayım ne kadar artarsa artsın bu değişmiyor arkadaşlar. Bu sayı petlerime göre değişiyor. Petlerim ne kadar güçlüyse o kadar güçlü klik basabiliyorum. Yani epey değişik bir güncelleme arkadaşlar. Köklü bir değişiklik diyebiliriz. Yarışın bölümlerinin bosslarının sonunda böyle küçük evler var. Bunlara gelerek şeker toplayabiliyoruz. İçinden Numacher çıktı gördüğünüz gibi. <laughs> Her bölümün sonunda boss'u öldürdükten sonra o evleri ziyaret edebiliyoruz. Oyunun sonundaki evden neredeyse 4-5 bin tane şeker toplayabiliyoruz. Bu sayı değişiklik gösteriyor ve şekerlerle yumurta açabiliyoruz. Zaten oyunun başında göstermiştim. Arkadaşlar şöyle zıplayarak dash atmaya bayılıyorum ya, bakın bakın. Hop hop. <laughs> Aa, bir şey öldürmeyi unutmuşuz. Arkadaşlar ya, söylesenize ya, bunu öldürmeyi unutmuşuz ya. Bir yumrukluk canı kalmış. Umarım yarışı bitirebiliriz. İnşallah bitiririz ya. Ben buradaki şekeri almayacağım vakit kaybetmemek için. Arkadaşlar zıplayarak dash atınca sanki daha ileri gidiyormuşuz gibi oluyor ha. Yetişebilecek miyiz acaba ya bölümün sonuna? Ne güzel gösterecektim size. 35 saniye kaldı. Umarım yetişiriz ya. 16 saniye kaldı, yetişemeyeceğiz ya. Neyse arkadaşlar videoyu buradan keseceğim ve tekrar yarışa gireceğim. Ondan sonra yarışın sonuna kadar gelip göstereceğim size.
Arkadaşlar 50 saniye kala çok rahat bir şekilde son bölüme geldim. Biraz önce çok oyalandık ya. Hop, son kapıya geldim ve kapıyı parçalıyoruz. Ve kapı parçalandı. Hop. Arkadaşlar son boss'tayız ve son eve geldik. Son boss'u da öldüreceğiz ve 600k kron verdi, yani taç verdi. İçeriden de 5.74k şeker verdi. 13 saniye kaldı. Bu şekilde de ışınlanabiliyoruz arkadaşlar en başa. Hazırsak petleri açmaya başlayalım. 191k şekerimiz oldu. Yani 191 tane bu petlerden açacağız. 300-350 tane de bu petten açacağız. Şu an olan petlerim bunlar arkadaşlar. Bu iki tanesini ben dün birleştirmiştim hızlı hızlı win kasmak için. Bir tane de Halloween peti açmıştım. 175 vermişti. Arkadaşlar bugün hedefimiz şu 0.001'liklerden çıkartmak ve buradaki 0.1'likten çıkartmak. Yani yaklaşık 500 tane pet açacağız. Bence çıkartırız diye düşünüyorum. Pet açmaya başlamadan önce şu çarkları bir çevirelim bakalım neler çıkacak derken az kalsın 0.5'lik pet çıkıyordu. Neyse sıkıntı yok. Tekrar çevirelim. Ne çıkacak? Chrome çıktı. Taç çıktı yani. 3755 tane. O kadar çok fazla pet açacağım ki arkadaşlar. Videoyu bazen hızlandırabilirim. Arkadaşlar ilk petimizi açacağız. Ben çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Hedefimiz şu %5'liklerden ya da %0.001'liklerden çıkartmak. Hadi bakalım, bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Hop. Common'dan başladık. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Arkadaşlar common çıkan kısımları hızlandıracağım. %5'lik ve %0.001'lik petlerden çıkarsa durduracağım ve heyecanımızı yaşayacağız. Devam ediyorum. Oo, Legendary çıkarttık. Legendary çıkarttık arkadaşlar. Daha 3-4 tane yumurta açmıştık ki Legendary çıkarttık. Hemen bakıyorum. Oha arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. %5'likmiş bu arkadaşlar. Oha. Şöyle hemen takıyorum. Arkadaşlar bu sağ tarafta gözüken. <laughs> 5.41K basıyoruz kliklere. Legendary yokken 1.52K falan basıyorduk. Güzel güzel açmaya devam ediyorum. Oo, bir tane daha Legendary çıkarttık arkadaşlar. İkinci Legendary'miz. Hemen takıyorum. Hop. İki tane 750'lik oldu. Biraz önce 5K'dan fazla klik basıyorduk. Bakalım şimdi kaç K basacağız. Arkadaşlar ben bir de bunlardan bir sürü çıkartıp bunları birleştireceğim. Bakalım birleştirince neler olacak. Şu çıkarttıklarımızı hızlıca birleştirelim. Bakalım bunlar ne kadar fazla artıyor. Hop, birleştirdik. Şöyle 5 tane daha birleştiriyorum. Hiç şansa bırakmıyorum arkadaşlar işime. Şansa bırakınca yanıyor ya. Birleştirdiklerim 350 veriyor. Güzel güzel. Yumurta açmaya tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar daha bu yumurtadan 171 tane açacağım. Bakalım şu çok nadirden çıkartabilecek miyiz? Şu %5'likten 2 tane çıkarttık ama önemli olan bu en sağdakinden çıkartmak. Devam ediyoruz.
Bir tane daha Legendary. Üçüncü Legendary'mizi çıkarttık arkadaşlar. Hemen şu 149'luğu çıkartalım. 750'lik Legendary'mizi takalım. 3 tane Legendary'miz oldu. Süper süper. Ama dediğim gibi şu 0.001'likten de çıkartmamız lazım. Geriye 161 tane yumurta kaldı. Bence çıkacak arkadaşlar. Sabredeceğiz bakalım. Sabreden derviş muradına ermiş. Devam ediyoruz. Legendary! Dördüncü Legendary'mizi de çıkartıyoruz ve full Legendary olduk arkadaşlar. Bütün petlerimiz Legendary şu an. Şunlara bakın ya. Çete gibi dolaşıyoruz ha. <laughs> Acaba ne kadar klik basıyoruz? Biraz sonra deneyeceğiz ama hızlıca pet açmamız lazım. Daha 137 tane açacağız. Bakalım mitik çıkartabilecek miyiz? 0.001'lik lütfen çıkarttık ya. Bu arada arkadaşlar bir tane çark çevirme hakkımız var. Onu da kullanalım. Bakalım belki güzel bir şey çıkar derken %40'lık şurup çıktı. Gerek yok şu an. Devam ediyoruz. Legendary! 5. Legendary'mizi de çıkarttık. Arkadaşlar 5 tane Legendary oldu. Bir tane daha Legendary. Arkadaşlar bugün çıkarttığımız kaçıncı Legendary bu ya? 6. Legendary. Devam ediyoruz. Bir tane daha Legendary. 7. Legendary'mizi de çıkarttık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar hala çıkmadı ya bu %0.001'likten. Tam 40.000 şekerimiz kaldı. Yani bu demek oluyor ki 40 tane daha pet açacağız. Bakalım çıkacak mı ya? 191 tane açacağız toplamda. Ve arkadaşlar ben bu petleri siliyorum ya. Multi delete ediyorum. Şöyle siliyorum çünkü bunları birleştirdiğimde çok yüksek bir pet vermiyor. O yüzden ben de siliyorum böyle. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Legendary çıktı bir tane daha arkadaşlar. Bu kaçıncı Legendary oldu? Şöyle bakalım. 8. Legendary oldu. Hadi şundan çık bir de. Devam ediyoruz. Ben niye böyle konuşuyorum ya? <laughs> Neyse hızlı hızlı devam. Bir tane daha Legendary oldu. Hızlı hızlı devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar 6K 6K basıyoruz kliklere. Halloween petlerini açtıktan sonra auto clicker'ı açıp bir kere yarışa gireceğim. Bakalım maksimum gücümüz kaç olacak. Bu arada hazır şöyle konuşmuşken şunları bir silelim. Son 21 tane petimizi açacağız. Henüz çıkartamadık o 0.001'likten. Belki şu son açacağımız 21 petten bir tanesi bu 0.001'likten olacak. Neyse bunları silip hızlı bir şekilde açmaya devam ediyorum. Umarım çıkar ya. Arkadaşlar son 10 Halloween petini açacağız. Ondan sonra geriye yaklaşık 300-350 tane bu petten açacağız. Son 10 Halloween petini birlikte açalım. Şöyle hızlandırmayı durduracağım. Bakalım çıkacak mı ya? Heyecanlı bir şekilde açıyoruz. 9 tane kaldı. Hadi bakayım. Hadi bundan çık. Çıkmadı. Arkadaşlar çıksa süper olurdu ya. 191 tane açtık ya. Arkadaşlar siz hiç çıkartabildiniz mi o 0.001'likten? Son 6 tane derken bunda da çıkmadı. Son 5 taneyi açıyoruz. Belki çıkar yani, ümit kesilmez. Hadi bundan çık. Hadi son 3. Heh tamam. Hadi. Hadi. Common. Hadi be artık ver be. Yine common. Son peti de açıp hızlı bir şekilde yarışa gireceğim. Evet arkadaşlar çıkartamadık 0.001'liği. Otokliğimizi açtık bakalım maksimum gücümüz kaç olacak? Oha! Şimdiden 300K'yı geçtik arkadaşlar. 500K, 600K, 700K, 800K. Arkadaşlar 818K güçle yarışa başlıyoruz. En yüksek gücümüz 200K'ydı. Şimdi 818 oldu. Arkadaşlar o kadar hızlı şekilde bitireceğiz ki yarışa baştan başlayabileceğiz yani eğer baştan başlama olsaydı. Oha 818 818 vuruyorum resmen. Her şeyi tek yumrukta indirebiliyoruz. Sadece son boss'u muhtemelen tek yumrukta indiremeyeceğiz ama onu da böyle 4 yumrukta falan öldürebiliriz. 3 milyon canı var. Legendary petlerim de böyle peşimden geliyor. <laughs> Çok havalılar ya. 800K'lık kapıya bir koyuyoruz, ortadan ikiye ayrılıyor. 400K'lıklara vuruyoruz tek yumruğu. 900K'lık kapıya iki tane vurduk. Acaba güç sıralamasına girdik mi ya? Onu da merak ediyorum. 3-4 tane yumruk attık. Hemen şekerimizi de alalım şöyle. Geldi başkan, verdi şekerimizi. Hızlıca başa dönüyoruz arkadaşlar. 40 saniye kala yarışı bitirdik resmen. Şimdi sıra geldi bu 150K'lık petlerden 300-350 tane açmaya. 46.9 milyon winimiz var. Hazırsanız başlıyoruz. Bismillah, hadi bakalım. İnşallah şu en nadir olandan çıkar. Rare'den başladık. Arkadaşlar bunların hepsini birleştirebileceğiz bir de. Bakalım birleştirince ne kadar güç verecekler. Hemen şöyle gösteriyorum. Nerede o Rare olan? Rare olan 284 veriyor. 158 mi veriyor acaba? Yanlış mı baktım ya? He, 158 veriyor. Pardon pardon. Bunları birleştirince kaç veriyor acaba? Şöyle hızlı hızlı açalım. Umarım şu 0.1'likten denk getiririz.
Epic çıkarttık arkadaşlar. Çok ümitsiz bir şekilde arkama yaslanmış petleri açıyordum ki. Arkadaşlar Epic çıkartmayı başardık. Hemen bakıyorum 166 veriyormuş. Arkadaşlar Epic çok da bir şey vermiyormuş ya. Halloween petlerinden çıkan Common Pet 175 veriyor. Buradaki Epic Pet 166 veriyor. Arkadaşlar bizim şu 0.1'likten çıkartmamız lazım anlaşılan ya da %1'likten. Açmaya devam ediyoruz. Daha geriye bir sürü var ya. Aç aç bitmiyor arkadaşlar. Ama çıkartacağız bu sefer şu 0.01'liği. Pardon 0.1'liği. Hızlıca açmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir sürü rare çıkarttım. Onları bir birleştirelim, ondan sonra devam edelim. Bakalım birleştirince bize neler veriyor. Hop. %100 şansla birleştiriyoruz. Birleştirdik. Bakalım ne verdi bize? Hani nerede? 316'lık verdi. Hiç fena değil arkadaşlar. 316 gayet güzel ama tabii ki bizim Legendary'lerimiz 750 veriyor. Yani Legendary ile de hiçbir şey karşılaştırılmaz. Tabii buradan mitik falan çıkarsa başka mesele. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir tane çark hakkımız gelmiş. Çevirelim bakalım şu 0.5'likten gelecek mi artık? Gel ya. Tam böyle ucundan geliyor, duracak gibi oluyor, durmuyor. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Epic çıkarttık yine bir tane. Nerede? İki tane oldu arkadaşlar. Şöyle 3-4 tane daha çıkartalım da birleştirelim bakalım. Epic'i birleştirince ne kadar güç veriyor. Artık şu %1'likten ve %0.1'likten çıkartalım. Yeter. Bir tane daha epic çıkarttık arkadaşlar. 3 tane epic'imiz oldu. Şunları da ben tabi arada siliyorum arkadaşlar. Bu common ya da uncommon çıkanları. Hatta rare'leri de siliyorum. Çünkü rare'i birleştirdik gördük. En son uncommon'ları da birleştiririz. Ama hedefim epikleri birleştirmek. Bakalım epikler ne kadar veriyor. Evet siliyoruz şu an ve devam ediyoruz arkadaşlar. Daha 37.9 milyon winimiz var. Yaklaşık 250 tane daha pet açacağız. Ve umarım mitik ya da legendary böyle acayip şeyler çıkartacağız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bir tane daha epic çıktı arkadaşlar. Bu kaçıncı oldu? Şöyle bakayım. Dördüncü oldu. Bir tane daha çıkartalım ve birleştirelim. Hadi bakayım hızlıca bir tane daha çıksın. Legendary! Oha, sonunda arkadaşlar, hiç beklemediğim anda geldi. Arkadaşlar Legendary çıkarttık. Oo, 260 güç veriyor. Şöyle bir takalım bakalım ya. Bir saniye. Unequip yapalım. Hatta hepsini çıkartalım. Bir tane kalsın. Şöyle bir tanesini takalım Legendary'mizin. Arkadaşlar Legendary'yi sonunda çıkarttık. <laughs> Bu robot şeklinde galiba. Ha, bakayım. Robota benziyor birazcık arkadaşlar. Umarım 4-5 tane daha çıkartırız ve birleştiririz. Açmaya devam ediyorum. Aa, yerimiz dolmuş arkadaşlar. Tam daha yerimiz dolduğunda çıkmış. Hemen şöyle geri kalanlarını siliyorum. Ve devam ediyoruz. Epic çıkarttık arkadaşlar, bir tane daha. Kaç tane epic oldu? Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5 tane epic olmuş arkadaşlar. Artık birleştirebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, işimizi ben şansa bırakmıyorum artık. Şöyle %100 şans olana kadar bekliyorum. Ondan sonra birleştiriyorum. Şöyle birleştir dedim bakalım. Bakalım ne kadar güçlü bir pet çıktı. 332 güç veriyor. Bunu da takalım bakalım şöyle. Oo, etrafına altın saçıyor resmen. Baksanıza şuna. Güzel güzel, bunu da sevdim. Devam ediyoruz pet açılımına. Arkadaşlar daha 31.2 milyon winimiz var. Daha bir sürü pet açacağız. Epic. <laughs> Devam. Arkadaşlar bu petlerin hepsini size dağıtacağım. O yüzden ne kadar güzel pet çıkarsa o kadar iyi. Henüz oyuna trade gelmedi tabi ama trade geleceğini düşünüyorum. Yani gelmeli. Bütün böyle clicker oyunlarına daha sonradan trade ekleniyor. Eminim eklenecektir yani. Epic! Bir tane daha çıktı. <laughs> Acaba arkadaşlar bir şey merak ediyorum ben ya. Bu birleştirdiğimiz yumurtaları bir daha birleştirebiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Aa arkadaşlar, bu 750'lik petleri de birleştirebiliyormuşuz. Ben yeni fark ettim bunları. Bunları da birleştirelim. Oo güzel. Şimdi ilk önce bu 5'ini birleştireceğim %100 şansla. Ondan sonra 4'ünü birleştireceğim %100 şansla. Pardon, %75 mi oluyor? Dur bakacağım şimdi. Hop hop hop. Birleştiriyorum. Şimdi bana kırmızı denk gelirse ben çıldırırım. Aa, kırmızı denk geldi. Arkadaşlar niye kırmızı denk geldi ya? Arkadaşlar kafayı yersiniz ya. Gele gele kırmızı denk geldi ya. Neyse üzülmeye gerek yok. Legendary denk getirmek o kadar zor değilmiş yani. Bayağı pet açtık ama denk geldi yani sonuçta. 1.5K güç veriyormuş arkadaşlar bunu birleştirdiğimizde. Güzel güzel. Geriye 21 milyon kaldı. Petleri açmaya devam ediyoruz. O 4 tane Legendary'yi yakmasaydık çok iyiydi ya. Bayağı klik basıyorduk arkadaşlar. Bayağı gücümüz vardı. Neyse bakalım, şu an 2x kliğimiz var galiba. Şu Mavi olan 2x klik mi oluyordu? Basalım bakalım, yarışı bir bitirelim. 5 tane daha Halloween petten açarız. Oo, 10.2k basıyorum bu arada. Ha, az değil. Bakalım 1 milyon hıza ulaşabilecek miyim? Yani güce, pardon arkadaşlar, sürekli hız diyorum. Race Clicker oynamaktan kafamda sürekli hız var. Bu arada 1 milyonu geçtik. 1.25 milyon mu? Oha, çok iyi. Arkadaşlar bakalım yarışı ne kadar hızlı bir sürede bitirebiliyoruz. Ve arkadaşlar 1 dakika kala yarışın sonuna geldik. Baksanıza 3 yumrukta boss'u öldürdük bile. Hemen çekerlerimizi alalım ve başa dönelim. Şöyle 5 tane daha açalım şu petlerden ya. Umarım Legendary tekrar denk gelir. Common çıktı. Hızlıca açıyorum. Hop. Hadi bakayım. Çıkmıyordu. Çıkarttık ya. Çıkarttık ya. Ne olur ya. Hadi. Hadi inat etme. <laughs> Hadi. Çıkmadı arkadaşlar. Yine çıkmadı ya. Geriye 14 milyonumuz kaldı. Hızlı bir şekilde açmaya devam ediyorum. Oo, mitik çıkarttık. Arkadaşlar sonunda. Sonunda mitik çıkarttık. İnanamıyorum ya. Çok da az winim kalmıştı. Oo, bakıyorum hemen. Bakıyorum hemen. 500 veriyor. Oha. Arkadaşlar takıyorum ve mitiğe bakıyoruz. Arkadaşlar şuna bakın ya. Oha, nasıl parlıyor. Çüş. Sonunda çıkarttık. Arkadaşlar mitik ya. Mitik çıkartabilen var mı şu ana kadar? Şöyle üstüne gelince gösteriyor mu ya kaç kişide falan olduğunu? Göstermiyor. Bakalım, klik basıyorum. Çarpı 2 çarpan var zaten. Ne kadar yüksek gücümüz olacak. 1.25 milyonu geçtik bu sefer. 1.33 milyon oldu. Sonunda ya, sonunda. Son winlerimizi de kullanıyoruz. Bakalım belki bir tane daha mitik çıkartabiliriz. Legendary. Arkadaşlar ikinci Legendary'yi de çıkarttık ya. 8 milyonumuz kaldı. Açmaya devam ediyorum. Ve son yumurtalarımızı açıyoruz artık. Sona yaklaştık. Çok az tacımız kaldı. Evet, sondan ikinciyi de açıyorum. Epic çıktı. <laughs> Sondan ikinciden epic çıktı. Ve sonuncu yumurtamızı açıyoruz. Ne çıkacak? Legendary. <laughs> Son iki yumurtamız bayağı iyiydi arkadaşlar. Şimdi hazırsanız çıkan yumurtaları birleştireceğiz. 4 tane Legendary'miz var. 2 kere denedim. 4 tane yumurta koydum. İkisi de yandı. Artık bu da yanarsa isyan edeceğim. Yani harbiden isyan edeceğim. Sonunda yanmadı ya. Allah'ıma şükürler olsun. Çıldırırdım gerçekten bu da yansaydı. 520 güç veriyormuş. Arkadaşlar bunu da takalım. Hop. Oo. Arkadaşlar şu petlere baksanıza ya. Efsane parlıyor Mythical. <laughs> Şöyle şu iki tanesini de birleştirelim. Bu epikmiş. Birleşmeyecek muhtemelen. Vallahi birleşmedi. Sıkıntı yok. Önemli değil arkadaşlar. 500 tane pet açtık arkadaşlar. Oyunda tam 500 tane. Anime Strong Race'e de imzamızı attık yani. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.